Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan darbe anayasasından mutlaka kurtulacağız diyor. Yeni anayasa için harekete geçildiğini söyledi Başkan Erdoğan, bu konuda net ifadeler kullanmaya başladı. Dedi ki 10 hukukçu arkadaşımı görevlendirdim dedi. Tamam da bugüne kadar niye görevlendirmedin? Darbe anayasasından kurtulmak için 23 yıldır neredeydin sorusu gündeme gelecek. Darbe anayasası utancından bu milleti mutlaka kurtaracağız. Peki anayasada neyi değiştireceksiniz? Hangi bakış açısına göre değişecek? Cumhuriyet Halk Partisi bunun neresinde katılacak mı, katılmayacak mı? Kimler anayasada neyin değişmesini istiyorlar? Hangi maddelerde oynanacak? Hangi fıkralar eklenecek veya çıkarılacak? Hangi madde üzerinde yoğunlaşacaksınız? Bunları bir anlatın ilk önce kamuoyuna. Kamuoyunda bir tartışılsın bunlar. Sonra oturun masaya, konuşun anayasayı. Değil mi? 1982 anayasası darbe döneminin tarıtılarını taşıyor dedi. Bugüne kadar seçimlere girilebiliyor. Demokratik bir şekilde seçimlerde Cumhurbaşkanlığı sistemi gelebiliyor. Tek bir imzayla Türkiye'de her türlü kararlar alınabiliyor. Yani anayasalar ne değişecek şimdi? Yani anayasa değişikliğiyle ilgili değişsin bazı şeyler olsun da neler değişecek? Kafa orada biraz karışık. Yeni anayasayı eksiksiz bir hürriyetler listesi olarak milletimizin ve demokrasimizin envanterine katmak zorundayız. Katmakta kararlıyız diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Büyük bir şahlanış yaşayacağız diyor aynı zamanda. Cumhur İttifakı olarak bu defa meclisteki diğer partilerin de katkılarıyla ortak bir zeminde buluşabilmeyi ümit ediyoruz diyor. Anayasa etrafında buluşacağız diyor. Herkesin beklentisi var. Herkes Türkiye üzerinde, özellikle Türkiye üzerinde sadece Türkiye'deki siyasi partiler değil, Türkiye üzerinde 100 yılı aşkın süredir çeşitli oyunlarla, kategorilerle ve içte ve dıştaki vatan hainleriyle Türkiye'de bir takım şeyleri değiştirmeye çalışanlar var. Burada tuzağa düşmemek lazım. Terörsüz Türkiye vurgusu yapılıyor devamlı. Terörsüz Türkiye'de burada büyük bir oyun Amerika'nın, İngiltere'nin, PKK'nın özellikle terör örgütünün silah bırakması veya işte kendini feshetmesinin devamında gelebilecek ve Suriye'deki Beşar Esad'dan sonra gelen Ahmet Şara yönetimi kukla bir yönetimde yarın bir karar alıp da federatif konuma geçiyoruz dediği zaman alın size bir terör devleti daha çıkar karşınıza. Çok dikkatli hareket etmek lazım. Anayasa değişikliğinde bölgesel olarak konularda ne gündeme gelecek? Türkiye'nin özellikle sınır dışına asker bulunup bulundurmayla ilgili kararlar olacak mı? Buradaki mütekabiliyet hareketleri ne olacak? Bunları da masaya yatırmak lazım. Büyük bir beladan kurtulmanın arifesindeyiz. Ülkemiz büyük bir şahlanış yaşayacak. Terör örgütünü zaten bitirmemiş miydik? Terör örgütüyle ilgili ayakkabı numaralarına kadar bilmiyor muyduk? Yani burada sanki terör örgütünün bir lütfuymuş gibi değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir özellikle büyük gücünün etkisiyle terör örgütünün silah bırakması ve kayıtsız şartsız teslim olması ana kriter olması gerekmiyor mu? Silahlar daha bırakılmamış.